Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tefal Pro Express Ultimate Smart Steam buhar kazanlı ütüsünü yakından inceliyoruz. Pro Express Ultimate en güçlü buhar çıkışı ve ütünüzün hareketini tanıyan, otomatik olarak buharı en üst düzeyde ütüleme için akıllı bir sensörü olan yeni Smart Steam teknolojisi kombinasyonu sayesinde profesyonel verimlilik sağlıyor. Eşsiz buhar gücü ve akıllı gelişmiş özellikleriyle mükemmel ve zahmetsiz sonuçlar için en iyi ütüleme deneyimini garanti ederek işinizi bir hayli kolaylaştıracak. Profesyonel verimlilik için Tefal'den 8 bara kadar yüksek basınçlı buhar teknolojisi ile oldukça güçlü bir üründür. Yüksek buhar teknolojisi su alımını optimize ederek her seferinde mükemmel sonuçlar için 180 gram dakika sürekli buhar çıkışı sağlar ve olağanüstü bir şekilde kırışıklıkları giderir. 650 gram dakika olan şok buhar gücü sayesinde ise kalın kumaşlarda ve en inatçı kırışıklıklarda bile mükemmel sonuçlar verir. Özel çift koruması ile içiniz daha rahat. Bu koruma sistemi ile damlaları ve sızıntıları buhara dönüştürerek lekeleri önlerken kireç avcısı özelliği ile de kireç sökmeyi bir hayli kolaylaştırır. 2600 Watt gücündeki ürünümüzün oldukça konforlu bir kullanımı var. Performansından ödün vermeden sessiz kullanım için üretilerek rahatsızlık hissi uyandırmaz. Her kumaş tipi için mükemmel buhar sıcaklık kombinasyonu sağlayan 5 ön ayarlı son derece hassas kontrol paneli yer alıyor. Rahatça kullanabilmeniz için tutma sapının hemen üzerine konumlandırılmış. Ütümüzün taban teknolojisinden de bahsedecek olursak, Durilium AirGlide Autoclean Ultra ince tabana sahip, %33 daha fazla kayma sağlayarak sorunsuz buhar çıkışıyla da uzun ömürlü performans ile hızlı ve zahmetsizce bir ütüleme sağlar. 1.9 litrelik çıkarılabilir geniş su haznesi ile sürekli su doldurma ihtiyacı duymadan rahatlıkla ütüleyebilirsiniz. Ütü esnasında da yerinden çıkarılıp rahatlıkla doldurulabilir. Ütünün kolay taşınabilmesi için güvenli kilit sistemi de oluşturulmuş. Sizler de bu özelliklerde güçlü buhar gücüne sahip bir ütü arıyorsanız Tefal Pro Express Ultimate tam size göre. Evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya Evkur mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.